Ay, ay, hepinize merhaba. Bu benim şu anda Osmo Action'la çekmiş olduğum ilk böyle walking bilmem ne videom. Şöyle bir size etrafı göstereyim. Hala nasıl zoom yapıldığını bilmiyorum. Şu anda şeydeyim. Kaynarca'dayım. Burası Kaynarca. Kaynarca çocuğuyuz oğlum. Tripod falan almadım. Bu ağaç niye yamuk görünüyor lan? Heh, tamam düz. <laughs> Böyle bir garip bir şey var böyle, anlamadım. Bazen bir şeyler yamuluyor mamuluyor, bir şeyler oluyor. Demin arabada da yaşadım aynısını. Bundan bir <laughs> 10 dakika önce 3. videoyu çektim. Bir şeyler anlattım size, bol bol konuştum ettim falan. İşte neyse. Şöyle bir kendimi size gösterebilir miyim ki acaba? Nasıl göstereceğim ki acaba? Dur bakayım. Şöyle yapsam. Yani ön kamerayı. Yukarıdan uçak geçiyor bak. Hayatında uçak mı gördün oğlum? Ne gördün anca? Anca Just Cause oynuyorsun oğlum. Uçağın üstüne atlıyorsun. Abuk subuk GTA falan oynuyorsun oğlum. Ne kadar güzelmiş ya, sarsılmadan böyle. Şu kamerayı nasıl değiştireceğim acaba? Dur bakayım. Screen switch. Ha, demek ki bak şeyde olmuyor. Neyse o, nedir onun adı? Şey sırasında olmuyor işte. Kayıt sırasında olmuyor. Şöyle bir kendime çevireyim bakayım. Şöyle bir koşayım bakayım size, bakayım ne olacak, merak ettim şu an, sallanıyor mu acaba? Ondan sonra göreceğim ben de. Daha sonradan bakacağım duruma. Ha, burası ne kadar güzel ya. Şuraya bak oğlum, yemyeşil, bomboş. Tabii doluyor burası böyle muhtemelen. Şu mazgala bak, mazgala. Oğlum nasıl zoom yapılıyor bu kamerada ya? Gidip araştırayım bakayım. Size şimdi anlatacak pek bir şeyim de yok biliyor musunuz? Kaldım öyle. Ne yapabilirim ben size şu anda? Şu anda size yapabileceğim şeyler bir. Beni bir bekleyin. Şu anda çantamı şey yaptım. Şöyle bir içinden cep telefonumu çıkartacağım. Bakayım neler oluyor. Anlatacak bir şeyler bulayım size hemen. Hemen şöyle çıkardım cep telefonumu yürürken. İnternetimi açtım. Ondan sonra hemen giriyorum. Beşiktaş transfer imza an meselesi son dakika gelişmeleri. Coca-Cola alanlara bir aylık Game Pass hediye. Aa bak, Coca-Cola alanlara bir aylık Game Pass hediyeymiş. İyi oldu bu ya. Bundan sonra size anlatacak bir şey bulamadığımda hemen çıkarırım böyle cep telefonunu. Bak bakıyorum şu an buradan. Bak buradan haberlere bakıyorum. Bu ne? NASA diyor Mars gezgininin sesini paylaştı. Flüt gibi. Daha önce de paylaşmışlardı. Başka ne varmış bakayım. Ali Koç'tan Aziz Yıldırım'a çok sert sözler. Mahkemeye veremezsiniz. Ne? Vermezseniz. Ha, seyretmedim bunu ya. Çok merak ettim açıkçası. Ne oluyor, ne bitiyor diye. Bu birazcık hem böyle test videosu gibi olsun.
Hem de böyle işte birazcık buraları falan size bir göstereyim. Ondan sonracığıma çok güzel oluyor İstanbul ya. Böyle sabahları spor yapan insanlar, koşan insanlar. Ripple milyoneri Binance ile 26 milyon XRP'yi harekete geçirdi. Şu ne lan, kötü bir şey mi var? Kredi borcu olanlara müjde. Ya arkadaş bu ülkede var ya, borçlu olacaksın ha. Borçlu olmak çok güzel bir şey ya. Ne güzel ya, habire müjde veriyorlar ya. Yok kredi borcuna müjde. Yok işte vergi borçluları müjde. Yok bilmem ne borçluları müjde. Ona müjde, buna müjde. Biz de burada <laughs> salak salak ödeyip duruyoruz. Habire gidiyoruz, vergilerimizi ödüyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Önüne gelene müjde müjde ya. Boşuna mı ödüyoruz lan bu vergileri? Oh my god. Beşiktaş'tan Sporting'e sürpriz teklif. Talisca, Aboubakar ve Rozier örneği. Aman be Beşiktaş be sen de ya. Müsilaj diyor sağlık için tehdit mi? Hala bunu soruyorlar. Müsilaj sağlık için tehdit mi diyorlar ya. <sighs> Ulan kaç ay geçmiş aradan? Sağlık için tehdit olmasa o zaman millet denize girerdi. Ay ne kadar güzel bak palmiye ağaçlarına, bak palmiye ağaçlarına. Bu kamerayla 8x optik zoom falan olduğunu söylüyor şeyinde. Ne yapıyorsunuz oğlum burada sabah sabah? Ya bu kargalar ne yapıyor ya şurada ya? Deminden beri takıldım. Bu ne lan, bir şey yazıyor ekranda. Neyse hadi görüşürüz. Kapatıyorum ben bu videoyu. Bir şey yazıyor kırmızı renkli, anlayamadım ama. <laughs> Pil mi bitiyor acaba? Ay çok küçük görünüyor bir de yazılar bazen. Tam anlayamıyorum. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Gel. Ha bakayım. Sen gelir misin bana? Ah, bak. Korkmuyor bu. Ne var orada? Ne lan o öyle? Senin Allah cezanı versin ya. Utanmıyor mu lan bok yemeye? Bu ne yiyor orada? Sen ne yiyorsun orada? Sen ne yiyorsun Allah'ını seversen ya. Ya bunlar manyak mı oğlum ya? Oğlum sapık mısınız ya başıma? Bu ne yiyor? Bu da torba yiyor. Sen ne yiyorsun? Bu ne? Bu da şey yiyor. Biri bir şey atmış oraya. Allah bilir neyle. Neyse. Hadi kapatıyorum bu videoyu da. Görüşmek üzere. İlginç bir uyarı verdi herhalde. Pilim bitiyor. Durumlar bunlar. Yani daha ne anlatayım size? Belki en fazla bir tane daha, bir iki tane daha şey bulurum. Bu hafta sonu yasak var mı? Bugün sokağa çıkma yasağı var mı? Yok mu? Bilmem ne. Sağ kalanlar Karadeniz'e, Ege'ye. Ne diyor bu? Balıklar mı? Ha, balık mevzusu.
İzmir depremzedeleri. Neyse ya, bugün giderim size şey yaparım. Bayağıdır bildiğiniz gibi yayın yapmıyorum falan. Giderim bir şey yaparım. Yayın mayın açarım. Bir şeyler yaparım. Ondan sonracığıma. Bayağıdır açmıyorum. Yani bir haftadır falan açmıyorum yayın. Bu şey yüzünden, dediğim gibi sinek mevzuları yüzünden böyle bir manyak bir şey yaşandı. Ay ağacın güzelliğine bakın. Aa bak bak ağaca bak, ne güzel bak. Aa bak. Ne ağacı lan bu? Ne ağacı bu bakayım, söyleyin bakayım, dur bakayım. Aranızda var mı böyle botanik bilimciler? Ya şunlara da çok üzülüyorum ya. Yerden böyle çıkıyorlar ya, bak bak şunlara. Şunun bir yanına yaklaşayım bakayım ne kadar acaba şey oluyor. Bilmiyorum ki, iyi oldu mu böyle? Belki daha da olur. Şöyle biraz daha yaklaşayım. Biraz daha mı yaklaşayım? İçinden şimdi bir yaratık maratık çıkmasın ya. Sabah sabah elimizden olmayalım. Elimiz lazım bize. Uçaklara bak, uçaklara. Oh, millet gidiyor ediyor. PCR testini yapmış etmiş. Bak burada da böyle bir ağaç var. Kırmızı kırmızı. Ne güzel böyle bak. Tam böyle Güneştepe'de değil, böyle renkler menkler falan. Böyle sabah sabah böyle kızıl kızıl böyle bak şuna bak. Bak kızıl kayalar. Hemen kızıl kayalar reklamı, hemen sarı dolardan yeşil dolar. <laughs> Gitmişler kuş yuvaları koymuşlar oraya buraya. Gidiyor martılar serçeleri yiyor. Bu martılar kardeşim çok şerefsiz. Serçe yiyorlar, güvercin yiyorlar, her boku yiyorlar. Yemiyorlar da öldürüp bırakıyorlar. Şey tayfadan yani, hani ne diyorsunuz ona? Hani böyle yaralayıp bırakan bir hayvan davranışı olan bazı hayvanlar olur ya, o tayfadan. Ne diyor? %5 pil diyor. Aa, ekranda pil göstergesi çıktı. Birazcık daha uzatmak istedim videoyu. Çünkü bu yazının pille alakalı olup olmadığını görmek için şu an %5 dedi. Artık yavaş yavaş kapatayım arkadaşlar. %5, bakalım %4 oldu. Evet, çok ilginç. Ha, bakalım %1'e kadar. Ama yok, riske atmayayım. Hadi kapatayım. Hadi kapatıyorum, tamam. Bu videoda böyle olmuş olsun. Hem yürüyüşü test ettik, sarsılmayı test ettik. Hem de işte şey artık işte pili test etmiş olduk. Biraz koştum falan, sarsılma bilmem ne. Durumlar bunlar. Ha, bir de şey yakınlaştırmasını test ettik. Hadi daha da fazla konuşmayayım. Şuna da en son bir girmeye çalışayım. Şöyle bir gireyim bakayım. Ve kapatıyorum. Hadi bay bay. Stop record.